Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen teraklı, parran taraklı, patatesli, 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 domatesli, salatalıklı, hıyarlı, marullu, maydanozlu, lahanalı, havuçlu, zeytinli, peynirli, fıstık ezmeli, çikolatalı, ballı, çilekli, muzlu, portakallı, üzümlü, ballı, minnoşlu, minnoş takipçileri. Bugün size biraz daha karışık bir video hazırlamak istedim. Size söylemedim galiba ama 2 gün sonra Yağmur'un doğum günü. Bunun için doğum günü süslemeleri alacağız. Birkaç da hediye alacağız. Biz bunları yaparken Mia ve Gariban gidecek kuaföre ve o sırada da Mia'nın saçı kesilecek. Biz Emma ile gideceğiz. Videonun sonucu büyük ihtimal biraz kısa olur ama yapacak bir şey yok. Elimizden bu kadar geldi. Biraz az vaktimiz var çünkü evde de bizi bekliyorlar. Tamam, o zaman biz artık kuaföre gidelim çünkü ben bu saçlarla çok terliyorum. Uzadılar. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasıl bir saç kesimi istersiniz? Gerçekten saç kesimlerimizin hepsi çok iyidir. Veya sadece saç kesimimiz yok. Kahkül kesimimiz, saç boyaması falan da var yani burada. Ya ben şöyle bir küt gibi bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şey sorabilir miyim acaba? Evet, sizi her zaman dinliyoruz. Söyleyebilirsiniz. Neden buradaki her yerde böyle çiçekler, böcekler var? Yani kuafördeyiz, betondan yapılan bir yerdeyiz sonuçta, öyle değil mi? Hayır, saçma görünüyor yani. Ve neden kuaföre girmeden önceki o kağıtta sakın buraya gelmeyin yazıyordu? Öf, kaldır şunları. Tamam, her şey hazırsa o zaman artık başlayabiliriz. Tamamdır. Her şey bitti. Görüşürüz. Para istemiyorum. Ya bak, burada çok güzel süsler var ama yeterli süslerimiz. Ve işte burası da 2 gün sonraki Yağmur'un doğum günü için alan. Ve bu arada 2 gün sonra dediğim 2 gün sonra cidden ve 2 gün sonra ben video atacağım Yağmur'un şey diye. Bunun için Poppy Playtime Evimde Kalıyor serisi ya geç gelecek biraz ya da direktman birkaç gün sonra bitecek yani. Ama boş verin işte. Hallederiz biz onları.